Selam arkadaşlar. Bugün 25.000 kupa oluyoruz. Son maçtır. Neymiş? Ok, tamam. Son maç arkadaşlar. Son maçı da yenersek 25.000 kupa oluyorum. Evet, inşallah alırız. Düşük kupa değil. Evet. Yoksa tam olamıyorum. Tam olamıyorum aga. Yanımda Selim var bugün. Selim kim? Neyin neysi? Okuldan tanıdığım en yakın arkadaşlarımdan biri işte. Kupa kasacağız. Bol bol. Lan bir maç kaldı, bol bol kupa kasacağız diyorum daha ne? <laughs> Oy! <laughs> Arkadaş işte o atan. Arkadaş benden birazcık kötü oynasa da ama bayağı iyi oynuyor yani. Bana çok yakın bu arada. Adamın gerçek hesabı 5000 kupa. Aa, Mehmet. Mehmet geldi kesin. Mehmet ve 25.000 kupayız arkadaşlar. 3, 2, 1. 25.000 kutlu olsun. Zaferlerimiz kutlu olsun. Zaferlerimiz, canlarımız ve şehitlerimiz. Lan niye 3 yazdı bu? Dur dur. Ona değil, ona değil. Gasa. Gas olsun. Evet, video bitiyor arkadaşlar yavaş yavaş. 25 binim. Şu an 25.000 kupayım. Tarih var olalı böyle bir şey olmadı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Dur lan 2 dakika olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Hoppala.